Nereye gidiyoruz Ramazan?
Merlin, Merlin, Merlin.
Aylardır gitmek istediğim yere.
Daha yeni Merlin.
Aylardır.
Ben Merlin gibi bir yeri ilk defa duyuyorum.
Merlin, adını Merlin koymuşlar. Güzel tatlılar yapıyorlar.
Ben ilk defa duyuyorum.
İşte ilkleri hep benle yaşıyorsun, ne kadar şanslısın. Rica ederim. Hadi bay.
Düşeceksin.
Evet, düşeceğim. Tut beni. Hadi bakalım. Spor kombinimize. Hava çok güzel değil mi? <laughs> Biraz yürüyelim bakalım. Bak burada da hastane açıyorlar. Tüp bebek merkeziymiş. Yok. Pardon.
Bu Bowler.
Bower'ın şeyi. Evet, tüp bebek merkezi de varmış herhalde.
Yaptım.
Ha? Burada MNG varmış ya. Çok hiç bilmiyordum ben.
Ne kadar önemli.
Ramazan. Güneş var ama hava hafif soğuk sanki.
Ne?
Burada ne yazıyor? Ne demek bu? Bisiklet yolu mu?
Riya, riya.
O ne demek?
Riya düçüne diyor. Bisiklet, riya. Düçüne yani yol. Buraya R yol demek. Düçüne yani bisiklet yolu.
Brokoli var mı burada acaba?
He?
Brokoli.
Alırız.
<laughs> Pardon, pardon. Domates.
Ne karşı?
Var burada da 45 lira domates.
Ne?
Domates.
Ha nerede?
Aa bak şuradaki salkım domates.
He?
Kadın dün dedi ya pazarda.
O salkım domates.
Çeri.
Salkım domates de çeri bilmiyor musun?
Niye çeri daha mı pahalı?
Hayır, salkım daha pahalı.
Bence de. Hadi gidelim. İnsanlar.
Şöyle bırakayım. Afiyet olsun. Hadi bakalım.
Sağ ol.
Bu ne şimdi? Limonlu cheesecake. Bu da sütlü Rabi San Sebastian cheesecake.
Bu sütlü çikolata, Barbie çikolata, San Sebastian.
<laughs> Rabi şey oluyor değil mi?
Hmm.
Biz de ilk defa yiyeceğiz. Bu da sütlü çikolata. Bu da limonlu cheesecake istedi Ramazan. Bayağı büyükmüş ama. Hadi afiyet olsun.
Sağ ol. Afiyet olsun.
Buradan bak bunu böyle yiyorsun. Aa, evet böyle yiyorsun normalde.
Yok ya. Az daha gidiyordu.
<laughs> Evet az daha gidiyordu. Ama bu bakayım.
Limon da güzelmiş ha.
Geliyorum dur. Nasıldı cheesecake'i limonlu?
Dedim ya güzel diye.
Evet, limonlu cheesecake'i güzeldi. İçinde ne vardı? Limon parçacıkları ve fındık. Şeyde neydi? San Sebastian.
İçinde değildi be. Hava süslemek için kullanmışlar.
Hayır ama şeyin içinde vardı limon parçaları. Rabi Li Sebastian'da güzeldi. Ama çok şey yapmadık ya. Yani bilmiyorum bu ara.
Hayvan atmamışız ya. Short satmışız. Köpekler.
Kim o? <laughs>
He valla doğru doğru doğru, yeni bir video attık, doğru önce.
Devamı gelecek. Kim Rıdvan mı?
Allah'ın Allah'ı.
Sıkı takipçimiz mi? Evet sağ olsun Ramazan arkadaşları çok şey takipçi.
Ne istiyorsunuz? He?
Hadi gidiyoruz. Hadi. Ha, sen canın ne çekiyor?
Bilmiyorum ki.
Ne olur?
Sana aldın mı diye.
Burada sırt çantası yok. Bunlar değil. Hı. Bak burada bir iki model var Ramazan. Ya ben böyle şey istemiyorum. Kaba dursun istemiyorum. Kendinden şekil alıyor ya böyle. Hani kendi ağırlığı oluyor anladın mı? Merhaba.
Falan içinde. Bak zinciri içinde görüyor musun? Cebi var. Burada yeri var.
Ne kadarmış bu? Ben aslında birkaç renkle kullanabileceğim böyle şey bir çanta istiyorum. Fiyatı da yazmıyor. Belki de almam ya. Bakalım bir. Daha spor bir şey alırım belki.
Al. Bu sırt çantası mı? Mor.
Olmaz.
Mor olmaz. Ne kadar şirinmiş bunlar. Efendim canım. O da mı var? <laughs> Ne o? Yo, bizim aldığımız daha güzel bence. Daha sade ve daha şık. Bu ne?
Spor bar.
Biraz ergen çantası gibi duruyor.
Car Legend. Çok güzel bunlar ama.
Gerçek.
Bak bunun burada da var.
<laughs> Ramazan hala çantada. <laughs>
Bak bunun burada da aynı. Burada önde de bir yeri var.
Canım bu biraz daha spor. Benim o sporda da kullanabilirim, şık da kullanabilirim.
Bence hiç kullanamazsın sporda.
Diğeri. Onu mu?
Hı, evet.
Niye?
Sporda hiç kullanamazsın. Ya zaten sporda bunu kullanırsın.
Spor derken. Aynen. Onu kullanırım. Ay ne kadar güzel bir renkmiş. Fosil'in çantaları güzel gibi. Rengi çok hoşmuş. Bu da güzelmiş Ramazan. Pastel tonları. Ben aslında bu renkleri seviyorum.
Bunda.
Hı?
Bunda mı alacaksın?
Bilmem.
Bir tane içinde bir cebi var, başka bir şey yok. Hı? Bak normal hiç böyle sadece al çık.
Alçık. Neyse şimdilik dursun bakalım. Ne kadarmış o? Tamam ya, sadece onu alalım. Diğer çantamız da gelsin. İhtiyacımı karşılamazsa o zaman şey yaparım. Bakalım. Bunlar fabrikanın mıydı?
Yok be. Haydi.
Hadi gidelim.
Burada bir şey yok.
Gidiyoruz. Çantamızı aldık gidiyoruz. Evet, bunları aldık. Peeling bakalım. Bulamadık. Peeling.
Nereden bileyim hayatım hangisi?
Yazar ayak için diye peeling.
Ha öyle mi?
Evet. Bunlar yüz için. Foot. Evet. Ay ne kadar artmış. Ramazan şunları alsana. Ne kadar olmuş bu?
25 lira.
Hayır.
Arındırıcı kömürlü ayak maskesi 129 lira. Şu herhalde o. Şunlar ne kadar? Evet şu.
Bak şu kömürlü diyor.
129 lira.
He?
Pedikür fiyatına maske yapıyorsun.
Balım 25 lira diyor be lan.
Canım bak kömürlü. Bak.
Bak burada ne yazıyor?
Kömür canım bu kömür. Sen yanlış yere bakıyorsun. Okey. Bak şunlara bakalım. Bunlar da aynı fiyat. Bak. Kömürlü ayak. Şunlar ne kadar acaba? Bunlar çok güzel ama fiyatları çok yüksekmiş ya. Bu ne? Watson's 7 Days Fun in the Sun sakinleş.
21 diyor.
21 milim. Bunlar 21 milim olamaz.
Tam da kömürlü olunca ne oluyor?
Daha iyi oluyor demek ki. 129 çok pahalı. Gerek yok bu kadara. Daha uygun bir şey varsa onu alalım.
Hayatım marka yazmıyor bu kağıtların üstünde. Hiçbir şey yazmıyor.
Media Recharge temiz maske 25 milim. Evet.
Midwich nerede? Midwich nerede yazıyor?
<laughs> Bence bunlar da o fiyat aşağı yukarı. Bak bunlar yüz maskesi. Yanlış yere koymuşlar şunları.
Yanlış yere koymuşlar. Ben sana diyorum şuraya.
Evet.
O değil.
Şunu bir sorayım ben. Ama
Bak abla bir ötekini al, bir onu al, bir onu al, götür sonra.
bence fiyatları aynı bunların Ramazan.
Çalışar.
Kömürlü ayak maskesi. Kömürlerin belli. Tamam. Şunu sorayım ya. 79 liraymış bu. Gel gel. Bak işte ben daha önce bundan aldım. Ayağını bayağı suyu da bunun fiyatı çok artmış. Şunlardan alalım. Bak bu da 64 değil.
79 TL.
Aa bak bu indirimdeymiş. Bundan alalım kendimize. Yani ben bana alayım. <laughs> Bir tane al bundan. Acaba nasıl etkisi? Şöyle yani şimdi herkes de farklı da olabilir ama.
Sor söyle nasıl iyi mi diyelim.
Ha, Neutrogena ayak maskesi. Bu da 60 lira. Bunu da alalım. 2 adet. Aynen.
Bak burada iki tane daha var bak. Bak sol tarafta.
Hani?
Bak.
Onlar o 157 lira. O el maskesi. Gerek yok ona. Bu da var.
Ne o? Ne kadar?
Peach. Bu da 65 liraymış.
Ver.
Bunu da alalım bence de.
Farklı farklı denesen kötü olmaz mı?
Yo, iyi de hemen dene zaten şey yapmayacağız. Zaten fiyatları normalde çok yüksek. İndirimde Ramazan şu an. Bakar mısın? Tam 3 tane yeter bize. Hadi bakalım etkisini deneyip göreceğiz.
Bu 200 lira olmuş lan.
Evet, bunu daha önce yaptım ben. Güzeldi bu. Bak bu böyle. İnternetten almıştım.
O ne işe yarıyor bunlar ki?
Ayaklarını soyuyor.
Ha.
Bak kalmamış bile.
Hadi gel. Sana etki etmez ki.
Nasıl?
Sana biz o törpü yaptıktan sonra belli bir seviyeye geldikten sonra bunları kullansan daha iyi olabilir.
Tamam şu anda belli bir seviyede. Başka ne var? Tamam. Çok güzel şeyler aldık. Hadi gidelim.
Aa, bir şey diyeceğim. Bu tarz bir yağ da lazım bana ama sonra alırız. Bunu internetten alırız. Bu tarz bir yağ.
Ne işe yarıyor?
Çatlaklar için.
Ne ya?
Çatlak.
Allah.
Karnına sürüyorsun. Evet.
Ha.
Bu da bacağına falan sürüyorsun. Çatlamaması, çatlamamak. Hadi gidelim. Gidiyoruz. Şimdi ben de bebek kısmına bakayım mı?
Ne?
Ben de bebek kısmına bakayım mı Elsin?
Neyin bu?
Elsin.
Tamam, tamam. Neye bakıyorsun ki yani? Ben anlamıyorum.
Bak. Evet, şimdi Ramazan DS'e gitti. Orada bir iş var. Ben de o sırada şöyle bir Elsin'in bebek kısmına göz gezdireceğim. Bakalım. Kızlardan başlayalım. Ama çok şirinsiniz. Pembiş pembiş. Ya. Ama çok güzeller. Arkaya bak. Güzelmiş. Siyah ama şık. Çok güzel. Tulumlar da şirin. Çantalara bak. Tam prenses kombini. Kızımız olursa bir prenses kombini. Hı? <laughs> Biz bebek. Çok güzel tulumlar. Ama var ya burası çok güzel. Tam böyle kilotlu çorap bunu giydir. Harika değil mi ya? Burası 0-24 ay tam. Erkek de var herhalde. Evet. Erkek rengi de çok güzel. Ama çok şirinsiniz siz. Hem de ikili böyle güzelmiş. Bakalım. Çok şirinsiniz. Yani gerçekten artık kendime kıyafet bakmayacağım. Bebeğe bakacağım sadece. Çok güzel bunlar.
Şu an tanıtım yapıyoruz.
Çok tarz.
LCY2 bizi LCY2 çağır dedi.
Evet.
Gelin bizi tanıtın.
<laughs> Çok tarz kıyafetler var.
He?
Ben bu tarz şeyleri daha çok seviyorum.
12 bin liraya anlaştık.
<laughs> Örgü. Evet. Kızım olursa böyle giydireceğim. Kilotlu çorap ve bu çok güzel olur kombin. Bu altına etek, şirin bir etek.
Ne?
Çok güzel.
Yeni açılmış bir tane, ne diyorlar buna?
Sinek mıdır nedir sinek?
Çıkalım mı? Hadi. Bu da güzel.
Hayır, ayakkabıda.
Tütülü.
Evet.
Hadi gidelim. Erkeklere de sonra bakarız. Hadi bak.
Hayır. Hayır canım, çekimini yapıyoruz, tamam mı? Mesela ayağımıza giyiyoruz, deniyoruz diyor çok güzel oldu diyoruz, tamam mı?
<laughs> Kim o? Kim o? Videoya gönderme yapacağım.
Ey, <laughs> yemin ediyorum.
<laughs> Ramazan'a ayakkabı bakmaya geldik. Ne bakıyoruz? Nike mı? Tamam. Evet, ayakkabı deniyoruz. Güzel değil mi? Ben beğendim.
Hı, güzel valla, çok güzel.
Evet. Renk olarak da çok güzel.
Ama ben ötekini de çok beğendim o.
Ya Ramazan onu renk, ben bunu daha çok kullanırım. Pastel ya, her şeyle gider.
Hmm.
Sen onu kendine bakabilirsin. Kadın ayakkabısı mı o? Ha, şu an ayakkabı bakıyoruz. Evet. Tamam, ben bunu çıkarıyorum o zaman, bunu alıyoruz.
Şeyli ya, lastikli ya.
Sevmiyor musun?
Ben sevmiyorum.
Ramazan bir ayağıma baksana. Ucu sırada Ramazan da ayakkabı bakıyor. Hadi bakalım. Güzel bir ayakkabı. Bu ufak mı geldi?
Hmm.
Bence bunların burası insan rahatsız ediyordur.
Yo, hayır.
Değil mi? Ped mi var arkada destekleyen?
Hayır, baksana şuna.
Ha, evet, o yüzden. Diyor gençler seviyor. Biz de Converse giyerdik lise yıllarımızda. Acıtsa da öldürmez diyor ya şarkıda. Evet, benim ayakkabım şu. Şunu aldım. Almış oluyoruz. Aklımızda yokken almış olduk çünkü ihtiyacım var. Evet. Siyah ayakkabım var. Ama bir daha alırsam bu ne kadarmış? Buradan alalım ya. İndirimliye geldim. Hı?
Ahmet'ten bundan istedim. 100 euro dolardı o zaman o alacağız.
Evet.
110 dolar mıydı neydi?
Yok mu?
Yok mu?
Aa. No renk.
O 42.
Hayırlı olsun. Let's go. Şu Lacoste'lar da şık duruyor Ramazan, baksana. Ama ağır ya biraz.
Ağır işte, ben biliyorum, bakmışım.
Yok, hayır.
Senin için mesela bir ara baktım bunlara.
Bu ne?
Şeydeydim, Ankara'daydım. O baktım ağır diyorum, bu ne?
Almayayım. Anladım.
Nasıl giyeceğiz?
Bu nedir? Aynen, yerden kalkmıyor taş gibi. Şunlar nasıl?
Ben çok beğenmiştim. Mesela bak şu var ya.
Ha senin bak bu mesela çok hafif.
Şunlar var ya, bunları çok beğenmiştim.
Evet, onlar çok güzel. Etekle bile gelir. Bunlar çok hafif.
İşte çok beğendim ama işte ağır da onlar.
Evet. Aynen. Hadi hayatım gidelim. Hayırlı olsun. Güzel günlerde giyelim.
Güzel güzel yavrum.
Bay bay. Evet, şimdi yemek yemeye. Ebebeğe artık sonra gideriz.
Nereye?
Yemek. Hadi bakalım ne var yemek?
Yemek yemeye geldik. Teşekkürler. Bu soğansız değil mi?
Hı hı.
Oo. Ben bunu yersem 3 gün yemek yemem. Hadi bakalım. Olsun. Afiyet olsun. Güzelmiş ama ekmeği.
Kırmızı et tuzlu güzel oluyor.
Yemeğimizi yedik ve kalktık. Hadi bakalım. Evet. Ben şimdi Ramazan'la ayrıldım. Arkadaşlarıyla buluşmaya gittim. Hani bir bebeğe bakayım dedim. Neler var? Kıyafet, kıyafet. Bir sürü kıyafet var. Evet. Tabii her şey kışlık şu an. Ayakkabılar çok şirin. Evet. Burada beşik var. Bu kadar. Bunlar böyle. Şu an tam olarak nelere ihtiyacımız olduğunu çok bilmiyorum. <laughs> Herhalde doğum yaklaştıkça artık bakacağız. Abi her yere lazım. Şurada kullanışlı bir salıncak güzel. Bu ne? Bu da oyun parkıymış. Oyuncaklar, arabalar. Mama sandalyeleri de çok güzelmiş. Evet. Bebek arabalarında da jölelerde indirim varmış. Evet, ben biraz fikir sahibi olmak için girdim. Ne var ne yok. Evet, bu da bebek banyo sepetiymiş. Duruma göre, ihtiyaca göre buradan da alabiliriz diye.
Tamam. Çocuklar için ne güzel şeyler var. <laughs> Alıştırma kilolu. Evet. Yok yok burada. Evet, şimdilik bu kadar yeter. Tekrar geliriz zaten. Bolca geleceğiz. Çıkalım. Evet, biraz Madame Coco'ya bakalım. Evet, böyle havlular var. Gerçi havlu ihtiyacım yok ama. Ups. Bunu internette görmüştüm. Çok güzel. Bal kavanozu. Devamı var mı acaba bunun? Ama şu çok güzel. Yani 3 tanesi. 3 al 1 de varmış bunda. Çok güzel kampanyasında 3 al 1 öde. Çok hoşmuş. Aa, çok güzelmiş de. Masama olmaz. Yoksa bunu alabilirdim. 100'e 140. Şunlardan ihtiyacım var aslında. 250. 6 tanesi 250'ye gelecek. Bilemedim. Evet, her şeyde 3 al 1'e de var. Tabii fiyat ne kadar? 949. Ha. 3 tanesini 1000 liraya alırsın. Biraz evet, yorulduk. Gerçekten eve gitme zamanı geldi bence. Aslında şöyle 50 liraya iyi oluyor bu. 3 al 1 ödede. Evet, burada da bu kadar yeter. Yorulduk. Çıkalım. Artık sonra bakarız tekrardan.
Bu nevresim takımı mıymış? Ona bir bakayım. Single. Tek kişilik. Fiyatı ne kadar? Bu ne ya? 2500 lira yazıyor. Uçmuş fiyatlar. Hadi bakalım. Evet, artık ben gezmekten yoruldum. Birkaç yere daha baktım. Şimdi eve geçiyorum çünkü öğlenden